Hepinize merhaba. Yepyeni bir videoda birlikteyiz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bugün günlerden pazar ve bir pazar günü etkinliği olarak rutin yürüyüşümü yapıyorum. Şu anda burası e, Lefkoşa Yenişehir'de bulunan Lefkoşa Belediyesi'nin karşısındaki stadyum alanı. E, benim evime de yaklaşık e, yirmi beş dakikalık bir yürüyüş mesafesinde. İlk önce evden buraya yürüdüm tabii ki. Ondan sonra burada da yavaş yavaş şöyle yürüyüşümü yaparak pazar günümü değerlendiriyorum. Yani aktif dinlenme yapıyorum. Evet, hadi lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Bugün tanıtacağım antrenmanımızın ismi Dips antrenmanı. Dips antrenmanı paralel barlar üzerinde kollarımızın üzerine çıkarak vücudumuzu aşağı indirip yukarı kaldırmak suretiyle yapmış olduğumuz son derece etkili antrenmanlardan bir tanesidir ve bence vücut ağırlığıyla yaptığımız antrenmanların en etkili olanlarından bir tanesi. Bunun iki tipi var. Bir tanesinde kol yani triceps kaslarımızı geliştirmek üzere vücudumuza şekil vererek e, paralel barın üzerinde e, dips antrenmanı yapmak. Bir diğeri de göğüs antrenmanı, yani göğüs kaslarımızı e, daha çok etkileyecek şekilde vücudumuza bir açı kazandırarak o şekilde bu hareketi yapmak. Dips antrenmanında toplam olarak hem kollarınız, triceps kaslarınız, göğüs kaslarınız, omuz kaslarınız ve zaten e, vücudunuzu sıktığınız için core kas grupları, merkez kas gruplarını, karın kas gruplarını da çalıştıran son derece etkili, çok faydalanabileceğiniz ve iyi sonuçlar alacağınız, aynı zamanda kısa sürede sonuçlar alacağınız son derece etkili bir antrenman. Şimdi hareketimize geçelim. Paralel barlarda kolumuzun üzerinde dirseklerimizi kilitleyerek yükseliyoruz. Eğer triceps kaslarımızı çalıştırmak istiyorsak, yani kol kaslarımızı ağırlıklı olarak çalıştırmak istiyorsak, ayaklarımız aşağıda, vücudumuz düz olacak şekilde bu hareketi tekrarlıyoruz. Dips hareketini bu şekilde tekrarladığımızda triceps kaslarımız, omuz kaslarımız ve trapez kaslarımız çoğunluklu olarak çalışır. Burada karın kaslarımız biraz daha az çalışır. Ama bu teknikte bu şekilde yaparken hedef daha çok trisepslerimiz, omuzlarımız ve aynı zamanda trapezlerimizdir arkadaşlar. Bir diğer uygulamada göğüs kaslarını etkileyecek şekilde çalışmaktır. Göğüs kaslarının etkilenmesini istiyorsak o zaman vücudumuza hafif bir açı vererek barların üzerinde yükselmeliyiz. Bunun için de Ayaklarımızı dizlerimizden kırıp arkada birleştirdiğimizde zaten vücut doğal olarak öne doğru hafif bir eğim yapacak. Ancak bu harekette tamamen tüm göğüs kaslarımız etkilenmez. Bu antrenmanın esas etkileyeceği kas grubu alt göğüs kas grubudur. Hani göğüs kaslarımızın altını böyle çizmek deriz ya, işte o çizmeyi veren alt göğüs kaslarını en etkili şekilde çalıştıran yegane antrenman dips'tir arkadaşlar. Ve bunu doğru olarak yapmak istiyorsak kollarımızın üzerinde yükselerek, vücudumuza bir açı vererek ve inebildiğimiz kadar inip tamamen çıkacak şekilde, yani hareketi tam yapacak şekilde icra etmeliyiz. Bu hareketleri yaparken ilk başlarda çok zorlanabilirsiniz. Çünkü gücünüz olabilir ancak bazı şeyler biraz da kas hafızasıdır. Eğer daha önce böyle bir antrenman yapmadıysanız kas hafızanız oluşmadığı için o nedenle çok zorlanabilirsiniz. Fakat hiç merak etmeyin, bunu rahatlıkla aşabilirsiniz. Bunu aşabilmek için de kullanacağınız yöntem benim zamanında kendim için kullandığım yöntemdir arkadaşlar. O da piramit yöntemi. Yani ilk başta bu hareketi yaparken dedim ki ben bir tekrar yapayım. Evet, bir tekrar yapayım ama hakkını vererek yapayım. Bir tekrar yaptıktan sonra bunu üç set yaptım. Bu benim birinci antrenmanımdı. İlk antrenmanımda sadece bir tekrar ve üç set yaptım. Sonrasında hemen diğer antrenmanda bir tekrar, birinci set bir tekrar, ikinci set iki tekrar, üçüncü set tekrar bir tekrar yaptım. O haftayı o şekilde tamamladım. Bir sonraki hafta iki tekrarla başladım. İki tekrar, üç tekrar, iki tekrar. Bu şekilde o haftayı tamamladım. Ama şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Ben haftanın sonunda bir sonraki haftanın mutlaka setine çıkmaya çalışıyorum. Yani iki tekrar, mesela diyelim ki cuma günü yapıyorsam son antrenmanımı, bir sonraki hafta işte üç, dört, üç şeklinde uygulayacaksam önce iki tekrar çekiyorum çünkü iki tekrarla başlamıştım. Sonra üç yerine dört tekrar yapıyorum. Sonra tekrar son seti iki tekrarda yapıp o şekilde tamamlıyorum. Bir sonraki haftaya geçtiğimde üç tekrar, dört tekrar, üç tekrar şeklinde bunu piramidal bir şekilde yükseltiyorum. Ha bunu sadece bazen üç set halinde değil, beş set, yedi set yaptığım da oluyor. Mesela nasıl? Ee, ilk başlarda yani şöyle bir e, yöntem de uygulamıştım. bir tekrar, üç tekrar, beş tekrar, üç tekrar, bir tekrar. Bu şekilde de yaptım.
Bunu bir süre devam ettirip vücudumu iyice alıştırdıktan sonra şu şekilde revize ettim. Bir tekrar, üç tekrar, beş tekrar, tekrar beş tekrar, üç ve bir tekrar şeklinde yaptım. Ve bunu bir sonraki hafta ya da artık vücudumun bu hareketi tamamen hani kas hafızasının oluştuğu, gücünün yerine geldiği, kasların güçlendiğine kanaat getirdiğimde bu sayıları, rakamları haftadan haftaya artırarak devam ettirdim. Bir sonraki hafta mesela atıyorum bir tekrarla başlamadım, üç tekrarla başladım. üç tekrar yaptım, beş tekrar yaptım, yedi tekrar yaptım. Dördüncü sette beş tekrar ve beşinci seti üç tekrar yaparak bitirdim gibi. Bu şekilde yaparsanız etkili bir şekilde dips yapma sayınızı artırabilirsiniz. Ha daha sonra kendi antrenmanlarınızda atıyorum üç çarpı on, işte dört çarpı on yapabilirsiniz. Haftaları mesela geçerken eğer hani, e, kanaat getirdiysem gücümün yerinde olduğunu, bazen bunun denemesini de yapıyorum. Mesela haftanın son günü antrenman yaparken eğer hani üç çarpı on yapıyorsam normalde üçüncü seti on tekrar değil on iki tekrar yapmaya çalışıyorum ki bir sonraki hafta üç çarpı on iki çıkartmaya çalışayım. Ya da en azından bir seti hani on iki yapabileyim. Bunun gibi sürekli tekrar sayımı artırmaya gidecek yöntemler geliştiriyorum. Umarım bu antrenmanı sizler de seversiniz. Ee, son derece etkili ve son derece keyif alacağınız bir antrenman. İlk başlarda tabii ki zorlanacaksınız her şeyde olduğu gibi ama açılmaya başladığında ve etkilerini görmeye başladığında gerçekten son derece hoşunuza gidecek ve bunu mutlaka standart antrenmanlarınız içerisine ekleyeceksinizdir. Hatta kendi vücut ağırlığınızla yapacağınız antrenman günlerinde mutlaka bunu ekleyin. Özellikle göğüs grubuna, üst göğüs, orta göğüs, işte alt göğüs bu şekilde, yani mutlaka alt göğüs grubunuza bunu ekleyin. Triceps antrenmanlarınıza bunu ekleyin. Evet, umarım videom hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı sakın ihmal etmeyin. Sporla kalın, sağlıkla kalın, LeventleFit kalın, seviliyorsunuz.